Bugünkü konumuz bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi. bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi maalesef ki Sultan Abdülaziz'e karşı başarılı olmuş darbe girişimidir. Darbenin baş failleri Hüseyin Avni, Mithat ve Mütercim Rüştü Paşalardır. Dönemin Şeyhülislam'ı olan Hayrullah Efendi'den fetva alırlar. yirmi dokuz Mayıs gecesi alınan fetvadan sonra otuz Mayıs'ta darbe yapılır. Darbenin tarihi aslında otuz bir Mayıs olmalıydı. Ancak Sultan Abdülaziz Hüseyin Avni'yi saraya davet edince darbe bir gün erken alınır. Dolmabahçe Sarayı karadan Süleyman Paşa ve denizden de Redif Paşa tarafından kuşatılmaktadır. Hem karadan hem denizden kuşatılan sarayda Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan oğluna haber vermek için yukarı çıkmıştır. Bu sırada Sultan Abdülaziz ibadetini etmiş, istirahatteydi. Cürüs toplarının sesini duyan Sultan Aziz hemen giyindi. İçeri giren validesine, "Bunlar Sultan Murad'ın cürüs toplarıdır. Beni amcam Sultan Selim Han'a döndürdüler," dedi. Ve, ve darbeci komite tarafından alınan Sultan Abdülaziz Han mahiyetiyle birlikte nakledildi Topkapı Sarayı'na. Ancak Sultan Abdülaziz'in eşi Neşere Karım'ın da mücevherleri zorla alındı. Sultan Abdülaziz Han Topkapı Sarayı'na getirildi. Topkapı Sarayı'na getirildikten sonra amcası üçüncü Selim Han'ın katledildiği odaya yerleştirildi. Bu düpedüz seni de öldüreceğiz mantığıydı. Sultan Abdülaziz yeğeni beşinci Murat Han'a bir mektup yazar ve mektubundan nakledilmek istediğini söyler. beşinci Murat bu mektuba cevap verir ve amcasını Feriye Sarayı'na nakleder. Ancak kader kısmet, ölüm onu Feriye Sarayı'nda da maalesef bulacaktır. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı günü kırk altı yaşında şehadete eren Sultan Abdülaziz'in nasıl katledildiğini anlatacağım sizlere. Sultan Abdülaziz Han Kur'an okurken içeri önce iki kişi girer. Sultan Aziz'e halini hatırını sorarlar. Sultan Abdülaziz bir şeyler olacağını anlar. İki kişinin onu zapt etmesi mümkün değildir. Dört kişi de pencerelerden ellerinde bıçak ve makaslarla girerler. Sultan Abdülaziz'le mücadele ederler. Sultan Abdülaziz'i yere devirirler. Sultan Abdülaziz kıyafetlerinden tutarak kalkmaya çalışsa da maalesef başarılı olamaz. Ve bir tane suikastçı tarafından karnına ve koluna saplanan bıçak darbeleriyle hayatını kaybeder. Ancak işler burada bitmemiştir. Bu sırada olan biteni dürbünle izleyen Hüseyin Avni Paşa hızla Feriye Sarayı'na gelir. Sultan Abdülaziz'in cenazesini bahçeye çıkartıp üzerine bir perde parçası örterler. Adeta Sultan Aziz'in ölümünü seyrederler. Sonradan Sultan Aziz'in naaşı Feriye Karakolu'na nakledilmiştir.
Sultanın cenazesine otopsi raporu çıkarmak isteyen doktorlara karşı Hüseyin Avni Paşa karşı çıkmış ve cenazeyi göstermemiştir. Sadece bileklerine bakarak yakın arkadaşı olan Marko Paşa'nın intihar ettiği raporunu imzalamaları için buradaki on dokuz doktoru zorlamıştır. Sultan Abdülaziz Han'ın cenazesi beş Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı günü babası Sultan ikinci. Mahmut Han'ın yanına Çemberlitaş'a defnedilmiştir. Sultan Abdülaziz Han'ın ölümünden sonra Çerkes Hasan olayı vuku bulmuştur. Onu da birazdan anlatacağım sizlere. Sultan Abdülaziz'in hanımı olan Neşerek Kadın Efendi de Sultan Abdülaziz'in ardından zatürre hastalığından dolayı hayatını kaybetmiştir. Neşerek Hanım'ın kardeşi, dolayısıyla Sultan Abdülaziz'in de kayınbiraderi olan Çerkes Hasan Bey bu olaydan ötürü darbecileri sorumlu tutmuş ve sel askerlik binasını basmıştır. Çerkes Hasan burada baş hain Hüseyin Avni Paşa'yı öldürmeyi başarmış. Ancak ardından yakalanmış. Ancak yakalanmış ve ardından on yedi Haziran günü idam edilmiştir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin Çamkaya. Biraz önce videomu bitirdim. bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi isimli videomu bitirdim. Şimdi açıklamasını yapıyorum. Arkadaşlar video dört dakika on sekiz saniyelik bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Gelecek video isteklerinizi yorumlar kısmından belirtin. Aklımda şu an dört tane bir şey var. Birincisi Osmanlı-Yunan Savaşı. İkincisi Sevgililer Günü'nün ortaya çıkışı. Üçüncüsü birinci Mahmut. Dördüncüsü birinci Abdülhamit. Eğer aklınızda başka bir şey varsa bunu yorumlar kısmından belirtin. Bu videoyu Sultan Abdülaziz Han'ın çok sevdiğim bir bestesi olan Gondol şarkısıyla bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.